Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Ekim haftası Oğlak Burçları ve yükselen Oğlakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Ve bu aya özel bir takım indirimlerimiz var. Mutlaka fiyat alın, bilgi alın arkadaşlar. Evet, yirmi iki Ekim haftasına başlarken Merkür ve Satürn arasında olumlu bir açı var. Merkür Akrep Burcu'nda on birinci evinizde, Satürn ise üçüncü evinizde. Yani bu ne demek? Önemli imzalar, önemli görüşmeler, toplantılar, grup veya ekip çalışmaları, topluluklarla yapılan eylemler, yaşça büyük otorite kişiler veya devlet daireleriyle, e, kamuyla e, yapılacak olan işler için uygun bir zaman dilimi değerlendirebilirsiniz. Başarılı ya da başarmak istediğiniz, başarıyla sonuçlanmasını, tamamlanmasını istediğiniz işleriniz için yirmi iki Ekim e, sabah saatlerini değerlendirebilirsiniz. E, ve yine yirmi iki Ekim'de Güneş Plüto karesi var. Güneş Plüto karesine dikkat etmemiz gerekiyor sevgili oğlaklar, özellikle son derecelerde yükselen veya güneşiniz var ise ilişkilerde biraz daha saplantılı, kuruntulu, kontrol takıntısının e, ön plana çıkacağı ve sorunları artırabileceği bir açı. İlişkiler, kadın erkek ilişkilerinden bahsediyorum, kıskançlıklar, biraz daha farkında olmakta, farkındalık duygumuzu geliştirmekte fayda var. Biraz daha gözümüzü açmamız gereken bir süreç. Özellikle kaybedeceğiniz savaşlara veya mücadelelere girmeyin. Otorite figürlerle ilişkilerinizi de dengede tutmaya çalışın arkadaşlar. Ee, yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Yani on birinci evinize E, harekete geçiriyor. Güneşin olduğu yer aydınlatma prensibi. Yani orada bir aydınlanma başlıyor. on birinci ev sosyal çevre, sosyal arkadaşlıklar, e, sosyal medya, e, buraları temsil ediyor. Tabii Akrep Burcu'nda özellikle derinlik, özgünlük, dönüşüm, odaklanma zamanı, tutkuların artması, tutkuların canlanması, özellikle zorluklarla mücadele etmeyi isteğinin yoğunlaşması, amaçlarımıza odaklanma, kontrol ve güç arayışını anlatıyor bizlere. Ve tabii hemen ardından yine yirmi üç Ekim'de Venüs Yay burcunda, yani on ikinci evinizde Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü ile olumlu bir açı içerisinde. E, tabii ki burada özellikle yeni bir ilişkinin başlaması, sosyal tanışmanın gündeme gelmesi, grup veya topluluklarla yapılacak olan eylemler, kalabalıklarla yapılacak olan eylemler, özellikle aileyle, işte aile bireyleriyle yapılacak olan görüşmeler, toplantılar olabilir. Ee, özellikle onuncu evde Güney Ay düğümünün olması, eski partnerlerin, eski sevgili, eski iş haberleri, kariyerinizle eski gündemlerin veya oralardan karşılaşacağınız insanlarla bir araya gelme durumları olabilir. Özellikle sevgili oğlaklar, Venüs'ün Yay burcunda on ikinci evinizde olması para veya aşk konusunda tabii ki toplum önüne çıkmayacak ilişkilere de vurgu yapabilir. Buraya da özellikle dikkat edelim. Eee Uygun olmayan kişilerle ya da uygun olmayan aşk ilişkilerine de dikkat edin. Sonradan farkına varabilirsiniz. yirmi beş Ekim'de Jüpiter ve Şiron arasında çok güzel bir açı var. Yine Jüpiter-Şiron açıları sihirli açılardır. Fiziksel ve ruhsal iyileşmeleri anlatır. altıncı ev olduğu için Jüpiter özellikle fiziksel, ruhsal iyileşme, korkularınızdan arınma veya sıkıntılı giden bir hastalık durumunun iyileşmesi de söz konusu olabilir. Kendimize, çevremize faydalı olabilecek, yeni ufuklar açabilecek, el becerilerimizi veya yeteneklerimizi geliştirebileceğimiz bir açı kalıbı, işte bu dönemde bir eğitim olabilir, bir eyleme fikriniz vardır, eyleme dönüştürmek isteyebilirsiniz. Büyüme ve gelişme fırsatları sunabilir yirmi beş Ekim, o yüzden iyi değerlendirmeye çalışın derim. Evet, bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.